Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Scuba Tector Pro modelini inceleyeceğiz. Daha öncesinden bu ürünün bir benzerini incelemiştik arkadaşlar. Burada sadece başlık tasarımı farklı. Bu ürünü de görmenizi istedim. Daha detaylı bilgi sahibi olmak isterseniz ürün hakkında bir önceki çekmiş olduğum Scuba Tector Pro modelini izlemenizi tavsiye ederim. Kısaca ürünün kullanılma amacına ve alanına gelecek olursak adı üstünde Scuba Tector su altı aramaları için üretilmiş. Aynı zamanda da bir şaft aksesuarı ekleyerekten sahil ve plajlarda da kullanmamıza fırsat veriyor arkadaşlar. Şaftı ekstradan da alabiliyorsunuz. Yanında ekip olarak da alabiliyorsunuz. Veya şaftı eskiyen bir dedektörünüz varsa onun için de ekstradan alıp daha kullanışlı, ergonomik bir hale getirebilirsiniz. Şimdi dedektörün yakından incelemesine bakalım ve performansı nasılmış diğer Scuba Tector'e göre bunun testini yapalım arkadaşlar. Kısaca dedektörün kullanımından ve özelliklerinden bahsedecek olursak, şöyle özelliklerine başlamadan önce tasarımından bahsetmek istiyorum. Başlığın altında daha rahat kullanabilmemiz için, yani daha cesaretli kullanabilmemiz için ve dedektörün ömrünü uzatması için bir plastik koruma var. Onun dışında oynar başlıklı dediğim gibi bu hem su altında hem de mevcut bir şaft taktığınızda sahil aramalarında, işte plajlarda aramalarınızda çokça işinizi kolaylaştıracaktır. Ön yüzünde şöyle bir tuş kombinasyonuna ve özelliklerine bakacak olursak şarj göstergesi var. Yaptığımız ayarları görebileceğimiz küçük bir ekranı var ve iki adet ayar tuşu var. Açma kapama tuşu, ayar tuşu. Bu açma kapama tuşunu da ayar olarak kullanabiliyoruz. Dedektörümüzü açıp kapatacak olursak yine açma kapama tuşuna bastığımızda dedektör kapanıyor. Kısa bir süre bastığımızda dedektör açılıyor. 3 adet arama modu var. Bu arama modları sesli, titreşimli ve ikisi aynı anda, hem sesli hem titreşimli. Şöyle bakacak olursak şu an sadece seste. Ayar tuşuna bir kez bastığımızda şu an sadece titreşimde. Titreşimin sesini de umarım duyuyorsunuzdur. Bir kere daha ayar tuşuna bastığımızda hem titreşim hem ayar tuşu. Burada titreşim aynı zamanda ne işe yarıyor? Su altında sesi duyamayacağınız için titreşimle arama yapmanız gerekiyor. Veya örnek veriyorum, şaft taktınız, dizinize kadar, belinize kadar bir suda arama yapmak istiyorsunuz. Yine burada titreşim birçok kez işinizi görecektir. Bunun dışında dedektörde 4 adet de hassasiyet modu var. Bu hassasiyet modlarını da ayarlar tuşuna uzun bir şekilde basıp açma kapama tuşuna bir kez basıyoruz. Ve 4 adet Hassasiyet arasında kendimize göre olanı ayarlıyoruz. Onun dışında dedektörde bir adet fener var. Şöyle hassasiyetini düşürelim. Kameraya ötmesin. Bir adet feneri var. Feneri açmak için de ayarlar tuşuna fener yanana kadar basıyoruz. Bir 4 saniye kadar. Evet. Dedektörümüzün önündeki led de yandı. Kapatmak için de bir kez basmamız yeterli. Dedektörde bir adet de dalış modu var. 10 metrelerin altına indiğimizde dalış moduna almamız gerekiyor, dedektörün basınçtan etkilenmemesi için. Dalış moduna da dedektör açıkken açma kapama tuşuna basılı tutuyoruz. Dedektörümüz açık, açma kapama tuşuna basılı tutuyoruz. Bir 5 saniye kadar sürüyor. Dedektör şu an kapandı. Ve tekrardan dalış modu olarak açıldı. Ama algılama yapmıyor. Bunu da aktif hale getirmek için dedektörümüzü 3 defa aşağı yukarı pompalamamız gerekiyor. Burada şu an algılama yapıyor. Dalış modundan çıkmamız için de 3 defa üst üste ayarlar moduna basmamız yeterli. Kayıp alarm modu var bir tane de arkadaşlar. Herhangi bir arama yapmadığınızda, metal algılaması yapmadığınızda, yani dedektörü kaybettiğinizde, düşürdüğünüzde dedektör bizlere 15 dakika eğer bu devam ederse hem ışıklı hem de sesli olaraktan uyarı veriyor. Yerini bizlere bir nevi göstermeye çalışıyor. Bunun dışında benim atladığım, merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Şimdi performansına bakalım. Şöyle bir önceki kullanmış olduğum envanterleri kullanacağım yine. İnce gümüş bir yüzük. 20,5-21 civarı. 1 lira. 15-16 santim civarı. 13-14 santim civarı 50 kuruş. Altın bir yüzük. Yine 14-15 santim. Yarım altın.
12 santim. Gümüş 50 kuruş civarı büyüklüğünde. Yine 12-13 santim civarında. Şöyle de bir zincirimiz vardı. Malum biliyorsunuz zincirleri dedektörlerin algılamaları çok zordur. Bakalım bunun tepkisi nasıl olacak? 17 santim civarı. 17, 17,5. Şöyle büyük bir hedefimiz vardı. Derinlerdeki hedeflere göre derinlik, hedef büyüdükçe derinlik artıyor malumunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım şu ebatlarda şöyle koyduğumuzda metrenin önüne de 33,5-34 civarı bu tepsiyi de algılayabiliyor. Yani hedef büyüdükçe derinliği de buna orantılı olarak artacaktır. Diğer dedektörle derinliklerini izlersiniz, karşılaştırırsınız arkadaşlar. Diğer dedektörde malumunuz şu an biraz ortamı ona göre ayarladım. Aşırı derecede alanda ışık olduğu için, projektörler olduğu için o dedektörü biraz incelediğini düşünüyorum video esnasında. Çünkü videodan sonra diğer dedektörde 1-2 santim yapmış olduğum testlerden daha fazla alıyordu. Dediğim gibi bu ortamın aşırı derecede işte manyetik lenmeden kaynaklı dedektörü bazen köreltebiliyor. O yüzden bunu da belirteyim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Merak etmiş olduğunuz şeyler varsa veya benim atlamış olduğum şeyler varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Dedektör Burada'nın katkılarıyla arkeolojik faydalı bilgiler sundu. Kendi adıma ve sizler adına Dedektör Burada'ya teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.